Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bugün sizlere elimde bulunan makyaj fırçalarını göstermek istiyorum. Daha önce makyaj videosu çektim fakat YouTube'un zaman aşımı engeline uğradım. Hemen kısa bir şekilde gösteriyorum. Evet arkadaşlar, benim ilk başta M A C fırçalarıyla başlamak istiyorum. Koleksiyonumun herhalde göz bebekleri. Hemen gösteriyorum. M A C iki yüz otuz dokuz Eye Shading, yani direkt far uygulama fırçası. Çok güzel bir fırça. Ondan sonra e, M A C'in iki yüz on yedi e, numaralı fırçası geliyor. Yine e, far uygulama ve karıştırma için çok güzel bir e, fırça. Bir diğer fırçam e, göz çeperi denilen yerde farı karıştırmak için uygulanan, e, uygula, e, karıştırmak için e, kullandığım diğer fırça. Bu da M A C'in iki yüz yirmi iki numaralı fırçası. E, M A C Blend, Separate Blending Brush diye geçmesi lazım. Göz makyajı için bir diğer kullandığım e, fırça seti EcoTools'tan aldığım bu küçük fırça seti oluyor. Bunların hepsinin ayrı bir görevi var. Ee, mesela şu gördüğünüz büyük olan fırça blending için kullanılıyor. Yani karıştırma için. Ee, bu e, göz çeperi denilen, crease denilen yerde ki farı e, karıştırmak için kullanılıyor. Bu bildiğim kadarıyla highlight fırçası. Üçüncü olan şu. Küçük olan fırça elimle gösterdiğim. Ee, normal olarak e, yine farı uygulama parçası. Bu da e, gözün altında dumanlı bir göz makyajı yaratmak için kullanılan smoky eye yani denilen şey, e, uygulamayı yaratmak için kullanılan e, smudge fırçası. Ecotools fırçaları set halinde şöyle bir e, şeyle geliyor. Bir cüzdan gibi bir şeyle geliyor. Gördüğünüz gibi aynası var. Kapanıyor böyle. Bu da güzel. Bunu yurt dışından iHerbs denilen siteden aldım. Yaklaşık e, dokuz dolara falan geliyor. Yani fiyatı gayet iyi Türkiye'ye oranla. Diğer bir e, fırça seti yine EcoTools'tan geliyor. Şu şekilde dağıldı ama allık fırçası.
Hemen bakıyoruz. Ee, concealer fırçası, yani kapatıcı uygulama fırçası içinden çıkıyor. Ee, eyeliner uygulama fırçası. Bu M A C'te de e, gel liner'ları kullanmak için e, kullanılan fırçalara çok e, benziyor. Şu gördüğünüz fırça e, tarak tarafı maskaraların topaklanmasını engellemek için kullanılıyor. Diğer, diğer e, tarafı ise fırça olan tarafı. Şimdi bir, bir hayli moda alan e, dağınık kaş şeklini yaratmak için kullanılıyor. Yani genelde kaşı çok olan insanlar, şimdi moda dergilerinde de görüyoruz böyle modeller falan devamlı. E, dağınık bir kaş şeklinde kullanıyorlar. E, bu da o işe yarıyor. İçinden bir fırça daha çıkıyor. Bu da yine normal M A C iki yüz otuz dokuza benzeyen normal far uygulama fırçası. Ecotools fırçalarının bir önemli özelliği var. Bunların hepsi e, hayvan kılı kullan-, kullanılmadan yapılıyor. Biliyorsunuz M A C'in fırçaları e, keçi kılından oluyor. Ecotools'un bir diğer ürünü elimde bulunan pudra uygulama fırçası. Bu da e, yine e, kullanılmış, yani recycled alüminyumdan yapılıyor. Bundan gayet memnunum. E, özellikle katı preslenmiş pudraları uygulamada çok iyi. E, bunu şu şekilde kapatırsak da allık fırçası olarak da kullanılabiliyor. Bir diğer elimdeki fırça Body Shop'un allık fırçası. Bu da yine de retractable deniyor İngilizce'de. E, kapaklı ve açılabilir fırça. E, bunu Body Shop'tan yaklaşık on iki pound, yani İngiltere'den almıştım. on iki pound e, herhalde civarında bir fırça. Yine gayet güzel makyaj uyguluyor. Bir diğer e, makyaj e, fırçası elimde Elf'ten aldım. Yine İngiltere sitesinden. Şöyle bir fırça. Bununla fondöten uygulanıyor fakat e, çok ucuz. bir pound falan gibi ya da bir buçuk pound gibi bir e, paraya almıştım. Fakat dediğim gibi e, çok fazla beğenmedim. O yüzden pek kullanmıyorum. Elimde bulunan bir diğer fırça Sigma'nın çok ünlü bir fırçası. Bunu Bilgen'de de görmüştüm hatta ondan e, görüp beğendim. E, açılı şu şekilde görülen e, bronzer ya da allık uygulamada kontör yapması çok iyi, e, gayet işe yarayan bir fırça. Ben daha kullanmadım. Çünkü yanımda şu an tatildeyim ve e, yazlıkta e, bronzerım yok. Sigma'nın fırçası F kırk diye geçiyor. E, bunu da Amerika'dan siparişle gelmişti. Şu an İngiltere'de yaşadığım için belirli ayın, bir yılın belirli dönemlerinde gayet kolay geliyor. Bir diğerini İngiltere'de Boots'tan aldım ve indirimde gördüğüm Ruby and Miles'ın eyeliner fırçası. Şu şekilde. Bunu da daha kullanmadım.
Ecotools'un bir başka seti daha var elimde. Bu da parmakla aynı boyutta olan fırça seti. Bu yine karıştırma seti. M A C iki yüz yirmi iki ya da iki yüz yirmi dördün yaptığı işlemi yapıyor. Gayet güzel. Ondan yine çıkan, e, concealer fırçası. Onun büyüğü de yine Ecotools'un aynı şekilde elimde var. Çok güzel, çok güzel bir şekilde kapanıyor. Bunu genellikle yüzümde olan kızarıklıkları ve izleri kapatmak için kullanıyorum. Küçüğü ise, e, göz altında bulunan, e, göz altında bulunan morlukları ya da aydınlatma işlemini, e, aydınlatma işlemi için kullanıyorum. Daha deminki gösterdiğim küçük, e, smudge fırçası, hani dumanı göz makyajı yaratmak için kullanılan, onun büyük boyu var yine Ecotools'un, arkasında kalem tıraşı ile birlikte geliyor. Ecotools'un, e, aynısını EleanorTwiele'de de gördüm, kullanıyordu. E, pudra fırçası. Çok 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 memnunum. Elf'ten aldığım yine uygulama fırçası şu şekilde. Far uygulama fırçası. Bu da gayet güzel. Bunu da Bilgem'de görmüştüm. Ve yine o küçük fırça setinden çıkan, e, mineral pudraları ya da bilemiyorum fondötenleri uygulamak için kullanılan şöyle bir fırça var. Evet arkadaşlar, benim bugün, e, burada da gördüğünüz gibi hiç elimde, e, far koyma seti falan yok. Ga-, e, far koymak için ku-, özel bir bardak falan yok. Normal içme bardağını kullanıyorum. E, bir diğer şey de ojelerimin rengini merak edenler için, e, çok beğeniyorum ojemin rengini. O yüzden hemen söylemek istiyorum. Alix Avien'in çok güzel bir rengi. iki yüz yetmiş altı numaralı ojesi. Bunu kullanıyorum şu an. Yaz için çok ideal bir renk. Kışın bile bence kullanılabilir. Turkuaz su yeşili, turkuaz mavisi su yeşili arasında. Bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarla inşallah görüşeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.